Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Enes arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğüm gibi bugün ne yapacağız? Tabii ki de bugün başlıkta da gördüğünüz gibi odun kasacağız arkadaşlar. Fakat odun kasarak ne kadar kazanacağımız hakkında en ufak bir bilgim yok. Hatta şu anda direkt oyuna girdim video çekmek için ve hemen gideceğim şimdi tüccardan hangi odun daha pahalı, o odundan bulmaya çalışacağız. O odunu kasmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar para kazanacağız bir saatte. Ve şimdi bu siteyi ne kadar? 6K meşe odunun siteye 6K. Ama şimdi eğer ki çorak topraklarda kazarsak çarpık kök 16K. Ve cidden bunlar satılıyor da yani, şimdi satılmıyor da değil çünkü build'lerde illaki lazım oluyor bu odun. O yüzden biz çorak topraklarda çarpık kök kazacağız. Bakalım bir saatte ne kadar para kazanacağız. Hemen şimdi ben setimi metimi ayarlayayım, arttı arttı. Ondan sonra giydikten sonra ve çorağa gittikten sonra ve öyle bir biyom bulduktan sonra tak diye geliyorum. Ama ondan önce tabii ki de arkadaşlar, eğer ki o biyomu bulamazsak ve kırmızı bir odun vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Aynen öyle, Kızılkök. Bunun da size 14K. Bu da olabilir yani. Bakacağız. Ben böyle bir biyom bulayım ve tekrardan videoyu başlatayım arkadaşlar. Siz de beklemede kalın. Beklerken de like, yorum, abone, Discord'a gelin. Discord'umuz şu an 25 kişi oldu. Yani Discord'u sıfırdan açtığımız için şu an az kişi var. Ve Discord'da çekilişler şu anda yapmıyorum. Çünkü az kişi var. Dolduğu zaman çekilişler yapmaya başlayacağız. Güzel çekilişlerimiz olacak. Böyle az çekilişler de değil. Gerçekten güzel çekilişlerimiz olacak. Bunları da kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar. O yüzden Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Neyse ben sizin metimi ayarlayayım ve çorağa girdikten sonra ve öyle bir biyom bulduktan sonra tekrardan görüşürüz. Bu arada arkadaşlar şimdi burada tekrardan videoyu başlatıyorum çünkü bir açıklama yapmam gerekiyor. Yani açıklama değil de yani şu tarz bir şey. Ben şu an bir claim almak istiyorum ve farm claim olmasını istiyorum derken sanırım bulmuş olduk. Arkadaşlar ben bir claim almak istiyorum farm ve 10,5 milyon şu an bütçem var. Tabii şimdi para kasacağım da o olur bugün büyük ihtimalle 15 milyon, belki de 20 milyon kasabilirsem eğer, uğraşacağım çünkü bayağı para kasmak için. Ve şimdiden başladık bu arada odunları kırmaya. Bu yüzden arkadaşlar farm satan varsa aranızda farm alabilirim yani sizden. Bana oyundan veya Discord'umuza gelerek Discord'umuzdan bana ulaşabilirsiniz. Oyun ismi xSwozeN. Ulaşabilirsiniz yani. Onun dışında bir saat boyunca kasılacağımız için videonun uzun olmaması açısından biraz hızlandıracağım. Hızlandırdıktan sonra bir yerde keseceğim. Çünkü video aşırı uzun olmasını istemiyorum. Şimdi bir saat boyunca kasılsam, 2x alsam, hızlandırsam veya 3x alsam hızlandırsam gene video uzun olacak. O yüzden olmasını istemiyorum videonun uzun çok fazla. Uzun video istiyorsanız arkadaşlar yayınlara gelebilirsiniz. Yayınlarımız gerçekten şu an çok az izleniyor. Kanal aktifliği biraz düşük olduğu için yayınlarımız az izleniyor. Yayınlarımızı kaçırmanızı ve izlemenizi istiyorum. Kaçırmamanızı istiyorum. Arkadaşlar yani yayınlarımızda gerçekten güzel şeyler yapıyoruz. PvP atıyoruz, para kasıyoruz hep beraber. Seslerde toplanıyoruz. Sesle mesle sohbet ediyoruz. Ne ararsanız var yani. Sonoyuncu dışında da bir şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Sadece yani para kasmak, ne bileyim işte Zar oynatmak ya da ne bileyim farklı bir şey falan yok yani yayında. Her sohbet ediyoruz. Sohbetimize siz de dahil oluyorsunuz. Hep beraber konuşuyoruz, eğleniyoruz. Yani her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden kaçırmanızı istemiyorum yayınlarımızda. Ve şu anda 16 hatta 20k kasmış olduk arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi. Daha bir saat boyunca kasılacağımız için ne kadar kasacağımız hakkında bir fikrim yok. Ama göreceğiz yani ne kadar kasacağız. Ben şimdiden videoyu arkadaşlar hızlandırayım o zaman. Hızlandırdıktan sonra ve eğer ki video uzun olduğunu düşündüysem videoyu kesip tekrardan başlattığım yere kadar kullanırım. Şimdilik videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Все те лучи, что вокруг, панда собирает в лук. На атаках ставит блок, на бандитов жмет курок. Я тот, кто ходит наперед, и мне не важен твой урок. Слушать много я устал, панда ум не по годам. Панда много что сумел, хейтер мутит беспредел. Это кто такой простой, что при встрече побледнел? На короне ваш пахан, твои суки крупно нал. Я стреляю из воздушки и иду по головам.
Панда залетает в банк, на лице колготки. Со мной моя банда, мы проспали тренировки. Мы летаем, кружимся, нагоняем ужасы. Пацы, хватит тужиться.
Arkadaşlar acilinden bir işim olduğu için videoyu devam ettiremeyeceğim. Yani bir saat boyunca kasılamayacağım. Fakat şu an şuraları falan kastım bu şekilde gördüğünüz gibi. Şunları falan da toplayayım biraz. Hem anlatırken size. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hesaplayacağız. Yarım saat olduğu için 24 dakika, yani 6 dakika sonra tam yarım saat olacak. Yarım saat olduktan sonra arkadaşlar direkt şu şekilde hesaplayacağız. Biz şu an kastığımız paranın iki katını olarak hesaplayacağız. Yani yarım saatte biraz daha kassak yani bu kadar daha kasarız gibi düşünerek hesaplayacağız. Bakalım ne kadar çıkacak yani. İnşallah güzel bir fiyat çıkar. Fakat benim düşüncem şu yönde. Geçen çektiğimiz videoyla kıyaslaya olarak yani Nether'da bir saat boyunca kasıldım videosunda gerçekten bir saat kasılmıştım ama 550 ile 600K gibi bir para geldi oradan. Yani demek ki o biraz daha karlı. Nedir şu an daha karlı olarak düşünüyorum ben. Maden zaten karlı. Madene bir lafım yok. Çorak topraklarda maden gerçekten karlı. Çünkü titanyumun olmuş tanesi 16-17K. Bu yüzden arkadaşlar maden de gerçekten çok karlı. Ama maden videosunda şu şekilde düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Atik kazma alacağım. Atik kazmayla beraber maden yapacağım. Ama atik kazmayla yaparken size bir taktik vereceğim. Bu taktikle yaparak yapacağım madeni. Bakalım o zaman da ne kadar para kazanacağız. Ona da bakacağız arkadaşlar. Şimdi yavaştan spawn'a geçeyim. Spawn'a geçtikten sonra tekrardan geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Şu an bu kadar kastık. <laughs> Şurada yine 6 tane toprak var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şunu da sayalım. 12 stack odun topladık olarak sayacağız. Şimdi 12 stack odun toplamış olarak saydığımız zaman kızıl kök bunun siteyi 15K diyelim. Düz hesap 15K diyelim. 15K'dan arkadaşlar bakalım ne kadar yapılmış. Hesap makinesini şimdi açıyorum. Siz şu an görmüyorsunuz fakat ben görüyorum. 15 çarpı 12 diyorum. 180K para yapıyor. Demek ki ne? 260, 320. Yani bir saatte 320-400K gibi bir para kasabiliyorsunuz arkadaşlar odundan bir saatte. Fakat dediğim gibi Nether'da kastığımız zaman bir saatte 550-600K gibi para kasmıştık. Demek ki Nether biraz daha karlı gibi duruyor şu an para kıyaslaması yaparken. Yani ben bunları şimdi koyayım hatta arkadaşlar. Bunlar satılmaya kalsın. 225'ten düz hesap 225 hepsi diyelim koyalım arkadaşlar. Videomuzda sonuna gelelim arkadaşlar. Bu tarz videolar istiyorsanız bana yorumlardan bahsedebilirsiniz. Ve artı olarak Discord'umuza gelerek bana video fikri verebilirsiniz. Şu an sadece arkadaşlar bir kişi video fikri verdi. Onu da videosunu da çekeceğiz arkadaşlar. Bunları da not alıyorum ve yapıyorum, haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.